Sonsuz çoklu evrenin kaotik ve anlamdan yoksun bir yer olduğu yönündeki nihilist inancını benimsemesine rağmen Rick Sanchez, Rick and Morty'nin yedinci sezonunda bolca duygusal anlar yaşadı. Karısını öldüren adam Rick Prime'ı bulmak için yıllarca uğraştıktan sonra Rick sonunda beşinci bölümde kanlı intikamını aldı. Bu beşinci bölüm mükemmel bir bölümdü ve bir dönüm noktasıydı. Ama yedinci sezonun sezon finali bana soracak olursanız kesinlikle dizinin en iyi bölümlerinden biri. yedinci sezon finalinde kahramanlarımız Fear No Mort'ta korkularıyla yüzleşmek zorunda kalıyor. Kendilerini gerçekten korkutacak perili bir ev arayışında olan Rick ve Morty, Danny'nin erkekler tuvaletinde lanetli bir deliğe rastlarlar. Bu öngörülemeyen bir hikaye. Önceki sezonlarda az da olsa sezon finalinde neler yaşanabileceğini öngörebiliyorduk. Ama bu sezon finali bölümünde bizim önümüze yepyeni bir hikayeyle karşımıza çıktılar. Ne zaman delikten kaçtıklarını düşünseler de hala orada sıkışıp kalmış oluyorlar. Rick ve Morty eve uçsa ve Morty evden ayrılsa, üniversiteye gitse ve büyüyüp bir yetişkine dönüşse bile onun hala korku deliğinde sıkışıp kaldığı ortaya çıkar. Finali bu sezonun başındaki İntihar Spagetti bölümü ve altıncı sezonun Fal Kurabiyesi bölümünün yazarı olan Peter Campbell yazmış. Bu iki bölümde gayet iyiydi ve Korkma Mort bir başka komik, derin, düşündürücü senaryoyla galibiyet serisini sürdürüyor. Bölüm hiç vakit kaybetmiyor ve doğrudan hikayenin içine dalıyor. Bu bölüm Rick'in merhum eşi Diane bugüne kadar verilen en fazla ekran süresini içeriyor. Daha önce sadece kısa bir süre arka plandaki geçmişe dönüşlerde görülmüştü ya da sesi Rick'in kendisine işkence yapmak üzere kurulmuş bir A I aracılığıyla duyulmuştu. Ancak bu bölümde Diana ailesinin yanına döner ve Rick onunla yeniden bir araya gelir. Eskiden mutlu, genç evli bir çift olarak yaptıkları her şeyi tekrardan yaparlar. Gerçekte o olmasa ve Morty'nin hiç tanışmadığı büyükannesi hakkında bildiklerine dayanan bir simülasyon olsa bile onun nasıl biri olduğuna ve Rick'in neden onu bırakmakta bu kadar zor zamanlar geçirdiğine dair büyüleyici bir bakış sunuyor bizlere. Delik başlangıçta Morty'nin Rick'in artık ona ihtiyaç duymamasından duyduğu korkuyu araştırıyor gibi görünüyor. Ancak Rick Diane'nin simülasyonuyla giderek daha fazla zaman harcadıkça bu durum Rick'in onu bırakmama korkusundan besleniyor gibi görünüyor. Mutluluk korkusu gibi pek çok ilginç soyut fobi inceliyor bu bölüm. Daha sonra başka bir gelişmeyle tamamen farklı bir şey olduğu ortaya çıkıyor. yedinci sezon boyunca Rick ve Morty çoğunlukla B planlarını ortadan kaldırdı. Bu ne anlama geliyor diye soracak olursanız bazı bölümlerde sadece Rick üzerine odaklanıldı, bazı bölümlerde sadece Morty üzerine. İlk birkaç bölüm Rick'i Morty olmadan tek başına maceralara gönderdi ve sayılar bölümünde Morty'yi Rick olmadan tek başına bir maceraya gönderdi. Korkma Mort sadece Rick ve Morty'yi yan yana göstermekle kalmıyor. Sonunda bir B grafiği var ve bu B grafiği doğrudan A grafiğine bağlı oluyor. Morty korku deliğinin Rick'i mutluluktan öldürdüğünü fark ettiğinde Serling'i onları delikten çıkaracak kadar korkuyla beslemek için çoğunlukla örümcekler ve toplum içinde aşağılamayı içeren kendi en kötü korkularıyla yüzleşmeye başlar. yedinci sezon finali dizinin gelecek Sezona devam etmesi için herhangi bir heyecan verici bir olay bırakmıyor. Son jeneriğe kadar kendi kendine yeten bir hikayesi var. Ama bunlara rağmen yine de bir sezon finali hissini veriyor. Çünkü bu Rick ve Morty'nin ilişkilerini bir yol ayrımına getiriyor. Morty işlev bozukluğunun özüne inmek için Rick'le ilgili tüm korkularını derinlemesine araştırmak zorundadır. Sonunda yerdeki korkunç bir deliğe atladığında Rick'in onu kurtarmak için ortaya çıkmayacağından korkmaktadır. Bu büyük bir olay ve Morty korku deliğinden çıkmayı başardığında korkunun gerçekleştiğini fark etmesine rağmen hala büyük babasını kucaklamaktadır. Korkma Mort'un son anı Rick tarafından alışılmadık derecede tatlı bir dokunuşla bitiyor. Rick görünüşe göre bunu kendisi denemek için korku deliğine geri döner. Ancak bunun yerine korku deliğinden sağ kurtulan müşterilerin mantar panosunu tutturmak için cüzdanından Morty'nin bir fotoğrafını çıkarır. Bu an iki nedenden dolayı güzel. Rick'in en büyük korkularıyla yüzleştiği ve hikayeyi anlatmak için yaşadığı için Morty ile gurur duyduğunu gösteriyor ve Rick'in cüzdanında Morty'nin bir fotoğrafını taşıdığını gösteriyor. Bu bölüm boyunca örülmüş tüm belirsizlik ve varoluşsal terörden sonra bölümü ve sezonu böylesine iç açıcı bir notla bitirmek canlandırıcıydı. Arkadaşlar, Rick and Morty'nin altıncı sezon rezaletinden sonra yedinci sezon çok çok iyi geldi. Sizler bu bölüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen ve lütfen yorumlara bırakmayı unutmayın. Eğer Rick ve Morty gibi dizilere ilginiz varsa kanalıma abone olmanızı sizlere şiddetle tavsiye ederim. O zaman Rick and Morty'yi Sende izle diyorum ve bu videoyu burada kapatıyorum.